Erken boşalma primer bir sorundur. Yani cinsel hayatın başından beri kişi bu sorunu yaşıyordur. Çok nadiren vakalarda boşalma kontrolünü sağladıktan sonra boşalma kontrolü bozulur. Çoğu vaka başından beri bu sorunu yaşıyordur. Burada birkaç faktör önemli tabii ki. Birincisi kişinin e, yapısı. E, kaygılı yapılarda, kaygılı, e, aşırı endişeli, e, anksiyeteli, e, telaşlı kişilerde. Çünkü bu kişiler hem kendi bedensel duyumlarına odaklanmakta zorlanırlar. Yani penisin duyumlarına, boşalma hissini yakalamak ve bu doğru noktada yakalamak. Çünkü boşalma hissini de doğru noktada yakalaması çok önemli kişinin. Belli bir noktadan sonra ok yaydan çıkıyor. Yani kişi fark etse bile, dursa bile o sırada e, boşalır. Yani onun için doğru noktada yakalaması çok önemli. Bu hem bu kişilerde zor olmakta hem de e, bu aşırı heyecanlı yapı e, boşalma refleksini uyarmaktadır, hızlandırmaktadır. Bunun dışında cinselliğin uygun olmayan ortamlarda yaşanması, yani ilk cinsel deneyimlerin e, işte yakalanma endişesi olan, e, çok e, stresli e, ya da boşalmaya endeksli, bir an önce boşalmayı hedefleyen ilişkilerden oluşması erken boşalmada rol oynamaktadır. Bunun dışında geç yaşta cinselliğe başlama, cinsel ilişki sayısının yetersiz olması, kişinin mastürbasyon yapmıyor olması ve düzenli bir cinsel hayatı olmaması, bütün bunlar erken boşalmanın ortaya çıkmasına neden olmaktadır.